Videosunu yapmış. Bakalım bu zengin adamların nasıl bir şey varmış. Sığınakları varmış. En ucuzundan bir dolarlık sığınak mı olur lan?
Bu dağda bir milyar dolarlık bir nükleer sığınak gizli. Şu anda dağın içinde yerin yaklaşık altı yüz on metre altındayız. Ve burası en büyük atom bombalarına dayanacak şekilde inşa edilmiş. Size elli milyon dolarlık nükleer sığınakla otuz milyon dolarlık sığınak arasındaki farkı ve arasındaki her şeyi göstereceğim. Ama bir dolarlık sığınaktan başlıyoruz.
<laughs> Ya bir dolarlık böyle sığınak mı olur? Yine iyi lan. <laughs>
Güvenli görünüyor.
Hadi içine bakalım. Ya, ha, içerisi ıslak. Size sığınağı gezdirecektim ama tur bitti bile. Çünkü bu sığınak aslen yerin altına gömülmüş bir konteyner.
<laughs> Ve şimdiden eğilmiş.
Bir dolara satmalarının nedeni belli.
Patlamadan sonra hali böyle olurdu sanki.
E bunu bir dolara mı satıyorlarmış? Ulan bunu parçalayıp hurdacıya versem iki yüz dolar alırım lan.
Sence bu sığınak bir bombaya dayanır mı?
Hayır.
Bir bakalım. Bombayı gönderin.
Nasıl ya?
Sığınaklar
Bu bebeler neler yapıyor amına koyayım ya.
Sığınaklar gitgide çılgınlaşıyor. Hadi sıradakine bakalım. Şimdi bir milyon dolarlık sığınaktayız. Burası aslında füze fırlatmak için yapılmış ve nükleer bir kıyamete bile dayanacak şekilde tasarlanmış. Peki içeri nasıl giriliyor? Sayısız merdiven indikten ve tam üç bin kiloluk devasa bir kapıyı açtıktan sonra. üç bin kilo neden bu kadar ağır? Sığınağın kalbine ulaşıyoruz. Vay canına!
İnanamıyorum.
Yıldız Savaşları gibi sanki.
İşte füzelerin fırlatıldığı oda burası. Tesisin
Ha, normalde füze fırlatılıyor buradan ha.
tamamı bir nükleer saldırıya dayanacak şekilde inşa edilmiş ve karşılık verebiliyor.
Şu an üzerinde durduğumuz zemin aslında tavandan aşağı doğru sarkıtılmış dev bir platformdan meydana geliyor.
Şu anda hepimizi ayakta tutan tek şey bu sekiz yay.
elli yıl önce buranın bir füze komuta merkezi olduğuna inanmak gerçekten zor. Ama şimdi bu adam bu tesisi dünyanın sonuna hazır, gizli ve sağlam bir eve dönüştürmüş. Hükümet bunu
Ne güzel yer yapmış la.
sana nasıl sattı?
Kanka küvet de var.
Arkadaşlarımın zekasını normal misafirlerinle kıyaslasana.
Ee, biraz daha düşük gibi, evet.
Evet.
Şimdi iki kat daha aşağı ineceğiz. Burası en alt nokta.
Şu an yerin beş kat altındayız.
Evet, burası mutfak, eğlence alanı ama en güzel kısmıysa burası bir kulüp.
Vay canına! Bu adam ciddi ciddi yerin beş kat altında parti veriyormuş. Nolan
Adam bayağı kendine mekan yapmış la.
muhtemelen davet edilmez.
Normalde kimseye burayı göstermem.
Vay canına.
Kimse burayı görmez.
Evin sahibi bizi şimdi de sığınağın en gizli bölümüne, on yıllar önce gerçek bir nükleer füzenin saklandığı bölüme götürmeyi kabul etti.
Tüm dünya gördü şimdi. <laughs>
Olamaz. Jimmy buraya gel.
Vay canına. Dur dur. Bu ne böyle?
İçeri güvenli mi?
Aa, hayır.
Bekle, hayır Carl güvenli değil dedi. Ya peki ışıkları kapatırsak ne kadar kötü olur?
Yani aslında ben de bilmiyorum.
Aa, kanka gerçekten korkutucu.
Hayır.
Hiçbir şey göremiyorum. Asıl ilginci
Yalandan bir de efekt ekliyorlar. Normal yer işte, ne korkuyoruz oğlum?
şu, daha yeni başlıyoruz ve ilerleyen dakikalarda daha çılgın sığınaklar var. Her seferinde daha büyük ve daha şaşırtıcı bir sığınağa geçiyoruz. Ama kendini sığınak yapacak olsanız arka bahçedeki şu sığınak gibi görünebilir. Ayağımızın altında gizlenmiş üç milyon dolar değerinde bir sığınak var.
Beynim almıyor. Video çok hızlı başlamadı mı ya? Çok hızlı başladı ya.
Ürkütücü kulübeye kadar peşimden gelin.
Aa.
Birinin arka bahçesine yaptığı sığınağa giriyoruz. Bu inanılmaz. Vay canına. Harikaymış.
Güvenlik açısından baktığınızda üzerinizde yaklaşık bir metre kalınlığında beton var. Güvenli evden öte biraz da YouTube projelerim için bir müze gibi.
He.
Bu sığınağın neden
Adamın kendi YouTuber mıymış bu adam?
üç milyon dolar ettiğini merak ediyorsanız bunun sebebi bu YouTuber'ın deli ve tehlikeli silah koleksiyonu.
Bu bir alev makinesi çantası.
Bu adam resmen gerçek bir Tony Stark.
Deliye bak la.
Şu bileğe monte roket atarına baksanıza.
Bıçak fırlatıyor ve şok cihazı var.
Bir de makineli tüfek ama testereli.
O ne la?
Şaka mı bu? İnanılmaz. Bu sığınağa girmeyin sakın.
Az önce ateşten söz etmiştik de affedersin.
Yok artık.
Yok artık.
Bekle moruk, sığınaktayız.
Sen şey yap, buraya gel.
Tamam.
Şimdi başla.
Oo! Aman tanrım. Oo! Burada güvende olduğumu sanmıyorum. Oo!
Aa!
Çok korkunç. Sığınağı yakacaksın.
Dener misin?
Evet.
İnanamıyorum.
Bu delilik. Bu adam tam bir çılgın. Bu sığınağı soymaya kalkmayın ha.
Adama bak lan, ne değişik şeylerle uğraşmış.
Aslında sadece bu sığınak değil, başka bir oda daha var.
Ha, nasıl yani? Galiba bu adam kazmayı çok seviyor. Resmen yerin altında bir tünel sistemi var. Vay canına. Nasıl yani? Bu sığınak öbüründen bile büyük. Ve burada öyle tehlikeli bir icat var ki onu sona sakladık. Ne olur ne olmaz. Ben şuraya geçiyorum.
O ne lan? Döner bıçaklı şey mi?
Ama önce Colin bana içine her şeyi mühimmat yapabilen bir top gösterdi.
Şu an elimizde ekmek var.
İşte geliyor. Tamam yap artık. Başlamak üzereyim. Hadi bitir şunu. Her an olacak. Korkuyorum.
Her an ateş edecek.
Hadi yap.
Abartma, ekmek lan.
Aa!
Ah!
Aa!
Wow.
Çok iyi.
Ruloyu boşaltacak mısın?
Bir sığınağın amacı seni korumak olmalı.
Peki yasak mı? Kendi arkasına arsasına yapılabiliyor mu Türkiye'de? Türkiye'de benim bildiğim belli bir seviyeye kadar arsa senin. Ama belli bir metrenin altı devletin. Değil mi? Ben öyle biliyorum. Belli bir metreye kadar senin. Ama o belli bir metrenin altına izin ihtiyacın var.
Öyle bir şey var diye biliyorum.
Ama Colin bunu çıkardığında kendimi hiç güvende hissetmedim.
Bu benim döner bıçak kemerim. Çok yaklaşma.
Oh. Oh.
Deli la bu adam.
Oh, ay, ay, ay. Aa, inanamıyorum. Aman tanrım. Özellikle de bunu yapmaya başlayınca. Hiç, hiç bıçak düştüğü oldu mu?
Hayır.
Tamam, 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 kapat şunu. Kapa- kapatsana. Bunu döner bıçak kemeri olmadan da yapabilirsin.
Evet ama bu çok daha eğlenceli. Şimdi Jimmy buna bak. Bu
Tam kırıkla uğraştığı şeylere bak adamın.
bir Freezer Wave mikrodalgaların tam tersi. Feastables'ları içine atıyoruz. Küçük bir düzenek var.
Vay canına. Feastables Cups üzerinde nasıl çalıştığını göstermek için sabırsızlandı.
Tamamlandı. Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Vay canına. Donmuş Feastables.
Ana mikro dondurucu.
Havalı değil mi?
Evet, hem de nasıl. <laughs> Colin kendini burada ne kadar güvende hissederse hissetsin, o sığınağı beş milyon dolarlık bu ada başkanlık sığınağıyla kıyas bile edilemez.
Vay canına.
Ne var canına lan?
Burası neden kedi çişi gibi kokuyor? <laughs>
Şey, çok etkileyici görünmeyebilir ama bin dokuz yüz altmış birde Amerika'nın en bilinen başkanlarından biri, yani J F K için fazlasıyla yeterliydi.
Hadi canım.
Ne?
J
Lan bu adam sporcu olan arkadaş değil mi la?
F K'in elinde sadece bu mu varmış yani?
Ya evet ama şimdi biraz döküntü gibi.
Bunlar başkanlık banyoları. <laughs> beş milyon mu diyorsun?
Ama daha da etkileyici olan şu, tam bir milyar dolarlık bir sığınak var. O kadar güvenli ki nükleer kıyametten kurtulabileceğiniz tek yer orası.
Çok da büyük değilmiş.
Yalnız bu video çok hızlı olmuş lan.
Umarım J F K bu videoyu hiç görmez. Çünkü diğer sığınakları görünce çok üzülür.
Göreceğini sanmam.
Şimdi geçmişin sığınağından geleceğin sığınağına
Hiçbir şey görmedik ki. Ne gördük lan?
geçiyoruz. otuz milyon dolarlık sığınağa hoş geldiniz. Bu on beş katlı bir sığınak. Adeta yerin altında bir
on beş kat ne demek oğlum?
gökdelen ve yetmiş beş kişinin her şeye karşı hayatta kalabilmesi
Ben burayı nereden hatırlıyorum lan? Burayı bir yerden hatırlıyorum ben la.
için tasarlanmış.
Öncelikle bunlar zırhlı çelik kapılar.
Kapılar altmış santim kalınlığında. Bu kapıyı patlatmak için kaç roket atar gerekir?
Bence kıramaz kolay kolay ya. Hiç kıramaz hatta belki.
Ve bu sizi güvende hissettirmiyorsa çatıda bir keskin nişancı noktası, yirmi dört saat güvenlik ve Larry'nin favorisi var.
Muhtemelen üç. Silahlar.
İnanmıyorum. Yani işgal için hazır mısınız?
Kimse yiyeceklerimizi çalamaz.
Ben tutsam.
Bu sığınağın bir de kapalı atış poligonu bile var. Bu inanılmaz.
Bayağı yer altına geçip yeni bir şey kurarsın burada lan. Kraliyet gibi.
Belki biraz abartı gibi görünebilir ama dünya gerçekten sona eriyorsa kim burada yaşamak istemez ki? Bu sığınakta hastane var, muayene odası, diş kliniği, eczane var, hatta hapishane ve on beş lüks daire var. Aslında daha önce görmüştüm.
Kanka
Vay canına.
Burayı ben hatırlıyorum bir yerden bu arada ya.
hatırlıyorum.
beş yıl önce burada yirmi dört saat geçirdiğimiz bir video çekmiştik. Çok farklı görünüyordu.
Daha gençtim.
Yerin on beş kat altındaki
O havuzlu kısımdan hatırladım ben.
bu daire çoğu insanın normal dairesinden bile daha lüks. Çamaşır makinesi, kurutucu süper ve diğer on dört katta tüm imkanlar var. Diğerlerine söyleme.
Sence?
Çünkü kıskanabilir ama bence biz de bir
Adam bildiğin şehir yapmış la. Evrim Ağacı'ndan izledik abi. Ben bir yerde izledim de nereden hatırlamıyorum.
tane alabiliriz.
Hey Jimmy.
Ha, ne var? Selam.
Merhaba.
Orada başka bir şey var gibi gördüm.
Orayı kontrol eder misin? Evet, işte burada.
Hepimiz için yeterince yer var.
Evet.
Ben bu odayı alıyorum, tamam mı?
Sen bir bakar mısın?
Jimmy, ben bu odayı alıyorum.
Ve burada ne yediklerini merak ediyorsanız, burası gerçek dünyadan farksız, çok acayip.
Burası da marketimiz.
Konserve pastırmanız var mı?
Pastırması sığınak mı olur?
Konserve mi?
Konserve pastırmayı denemek istemezseniz,
Burası hidroponik tarıma açılan giriş.
Vay canına.
bu oda bu sığınaktaki en önemli odalardan biri. Toprak yerine su kullanarak çeşit çeşit bitki yetiştiren hidroponik sistem sakinler için sonsuz yiyecek üretebiliyor.
Tezgah kurmuş oğlum adamlar lan.
Ve sonunda muhtemelen dünyanın en korunaklı havuzuna geldik.
Adamlara bak.
İnanmıyorum, açık konuşacağım. Bu sığınak şimdiye kadar gördüğümüz tüm sığınaklardan en az yirmi kat daha iyi. İçinde havuz var, sınırsız yiyecek var, spor salonu, hatta tırmanma duvarı bile var. Bundan daha iyisi çıkar mı bilmiyorum ama daha da pahalı sığınaklar var.
Ya gerçek hayatta böyle bir şey olsa buraya çökseler, İçeride bir isyan çıkar var ya. En ufak bir kargaşada et, ortalık elli altı olur.
Hadi onlara da bakalım. Ve işte elli milyon dolarlık sığınak. Hem de sıradan bir mahallede, sıradan bir evin tam
Buranın tamamı mı?
altında. Yerin dokuz metre altında. Dünyanın en pahalı ve en garip sığınaklarından birini görüyoruz. İnanılmaz, hadi keşfedelim. İçeri girdiğinizde sıradan bir ev gibi görünüyor. Ama asansörü açmak için gizli bir şifre var. Flu yapalım yoksa başım derde girer. Tamam. Bir, iki, üç ve asansör açılıyor.
Oh.
Tamam, hazır mısınız? Şimdi üç kat yerin altına iniyoruz. Arkaya dönerseniz görebiliyorsunuz.
Görünüyor.
Tamamen taş ve betonun arasında aşağı iniyoruz.
Çok iyi ya.
Ulan şurada bir asansör kalsa var ya.
<clears throat> Ee, bu asansör biraz yavaş.
Evet.
Tamam. Ve hadi canım.
Vay canına. Buraya nasıl sığdırmışlar?
Ne? İnanılmaz bir şey. Burası sığınakta değilmişiz gibi hissetmemiz için tasarlanmış.
Allah Allah. Adamlara bak lan.
Kanka hey hey şu halıya dokun.
Bu halı mı çim mi?
Bilmiyorum ama harika bir his.
Bir sığınakta yüz yıl mahsur kalmak zorunda olsanız muhtemelen burayı seçerdiniz. Çünkü hiç sığınak gibi değil. Dışarıdaymışız gibi sanki.
Yerin üç katı altında palmiye ağaçları var.
Ve Noel ağacı var. Ama Noel'in üstünden dokuz ay geçti. Sanırım hiç kaldırmıyorlar. O zaman hadi bu sığınağı gezmeye, daha da aşağıdaki evin içindeki sığınağı gezerek başlayalım.
Oh, dikkat et.
Oh, aman tanrım, bu sığınağı yapan kişi bir buçuk metre boyunda.
<laughs> İnanamıyorum.
Bekle, Tarek, Tarek sen bir dene.
İşim olmaz.
Hayır, <laughs> övünülecek bir şey değil.
Çok kısasın.
Aman tanrım.
Burası da ne böyle?
Vay canına, burası devasa. Düşündüğümden çok daha büyük.
Çok şatafatlı.
Bu adamlar bayağı para harcamış harbi buraya ha.
Sığınaktaymışız gibi gelmiyor.
Hayır, normal bir evde gibiyim.
Belli ki bu sığınak öyle
Oo şuna bak la.
tasarlanmış ki onlarca yıl burada yaşasanız bile dış dünyayı özlemezsiniz.
Pembe membe lan. Klozete bak.
Çünkü zaten dışarıda gibiyiz. Moruk, resmen pencereden ağaçlar görünüyor. Dışarıdaymışsın gibi. Eminim elli milyon dolarlık bir sığınağım varsa bir kola alsam kızmaz herhalde ha? S K T'si neymiş? Aa, olamaz.
Hey!
Aman tanrım, son kullanma tarihi iki yıl önce.
Tadı berbat.
Doğru.
Hey Google, ölecek miyim?
Aa, evet, cevap vermiyor.
Evet, çünkü yerin üç kat altındayız.
Dur dur dur.
Vay canına.
Evet.
Burası neresi?
Evet.
Kanka.
Evet, işte burası. Burası o oda.
Bekle, bu Hugo ve RRaenee yüz günlüğüne sığınağı kapatıp yarım milyon dolar için yarıştıkları video değil mi? Hugo ve RRaenee nasıl sizce?
Hep didişiyorlar.
Ben seviyorum.
Ya size bunun asansörle inmeleri için bir sinyal olduğunu söylesem? Ve muhtemelen bu sığınak onlarınkinden daha iyi olduğu için kızacaklar.
Ne oluyor?
Hoş geldiniz. elli milyon dolarlık sığınaktasınız.
Oo, nasıl yani?
Merhaba millet.
Ee, nasıl?
Burası sığınak mı?
Bu size yaptığım sığınaktan daha güzel, özür dilerim.
Evet.
Ve kola da içmeyin, son kullanma tarihi geçmiş. İyi eğlenceler.
Evet.
Kavga yok.
Bana öyle saygısızlık etme.
Ah, çok aptalsın. Yok canım.
Şu an sizin sığınak videonuzu bir sığınakta, bir evin altında sığınakta izliyoruz. Bu nasıl bir his?
Sen ne dedin ki?
Sen boş ver, hadi devam edelim. Çok uzun sürmedi ve Hugo ve RRaenee eski alışkanlıklarına geri döndü.
Her şey pembe. Hugo, yemin ederim bizim sığınaktaki mutfakta böyle olsaydı sana her gece yemek yapardım.
Güzelmiş ama bence yine de yapmazdım.
Hayır, inanmıyorum ya.
Bu evin dışında bir havuz var ama hala bir sığınaktayız, unutmayın.
Hugo!
Oh, adam çoraplarıyla atladı.
Deli lan bu. <laughs>
Şimdiye kadar bu sığınakla ilgili tek eleştirim havuz ısıtılabilir, çok soğuk. Sizin yarışmanızda bir havuz olsaydı farklı olur muydu?
Bunlar burada bayağı kiralayıp kalıyorlar mı? Ne yapıyorlar la? Yalnız video harbi yorucuymuş ya. Harbi yorucu videoymuş.
Hem de nasıl?
Sanırım hiç ayrılmazdım.
<laughs> Ve bu sığınağı daha da iyi yapmak için yer fıstıklı çikolatalarımızı
Yemin ediyorum Hatay sandık içi videosu daha az yordu. Harbi daha az yordu. Hatırladınız mı o videoyu? Saat sabahın onu.
çok sevdiğinizden fındıklı bir alternatif yapmak istedik. Sadece
Abart. Abartmıyorum arkadaşlar. O daha az yordu. O daha yaktın beni teyze.
belirli noktalarda sınırlı süre satışta olacak. Tükenmeden deneyin ve hala tatmadıysan yer fıstıklı olanı da bir dene ve hangisini sevdiğini söyle.
Çok efsane de bir çikolatası değil ama çok iyi deprem yapıyor. Şey yapıyor. Deprem yapıyor ne? Biri chatte deprem yazdı. Biri çok iyi şey yapıyor. Reklam yapıyor.
Tadı harika. Ve elbette kendi gizli kaçış odası olmayan gizli sığınak olur mu hiç? İşte gizli çıkış. Bunu göstermemeliydim. Ve sonuncu ama en önemli
Ha şunu bir göster ya, merak ettik ya.
sığınakta sıra. bir milyar dolarlık sığınak. Gezegenin en güvenli sığınağı bu. Cheyenne Dağı Uzay Kuvvetleri Üssü. Bu sığınak altı yüz metreyi aşan sağlam granit kaya tabakasıyla korunuyor.
Ve insanlığın icat ettiği en yıkıcı silahlara bile karşı koyabilecek güçte.
Peki bu tünelde koşarsak ne olur?
Ona sorma.
Seni vururlar.
Ha, o zaman tünelde koşma.
Tamam, hadi başlayalım. Normalde burada bu sığınağın planını
Oo, böyle mi gidiyor la?
gösteren havalı bir üç boyutlu harita olurdu. Ama burası o kadar gizli ve güvenli bir yer ki.
Kameranın kapağını kapatalım.
Tamam. Yasal olarak bundan sonrasını sizlere gösteremem. Ve diyelim ki bir şekilde korumaları açtınız.
Ben tutayım mı? Ne? O, o, tamam, peki.
Hayır, hayır Tutamaz.
Karl, tamam. Bu soruyu sor. Peki ben bir tutsam? Karşınıza devasa nükleer bombaya dayanıklı bir kapı çıkıyor. İnsanlık tarihinin en büyük ve en ölümcül bombalarına bile dayanacak kadar sağlam.
O ne la?
Vay canına, bir tane daha mı var? Ve bütün bunlar yetmezmiş gibi hemen diğer tarafta ikinci bir kapı daha var. Dışarıda nükleer bomba patlasa ve biz burada olsak.
Kurtulduk.
İşte burası karşılama duvarı. Artık ana tesise giriyoruz.
Uzay gücü mü yazıyor?
Doğru. Burada uzay gücü var.
Bunlar sığınağın dışındaki dört komutanlık. Ve sadece düşman tehdidine karşı değil, çok daha öngörülemez olan doğaya karşı da tam güvenlik sağlamak için tasarlanan bu sığınak aslında havada süzülüyor diyebiliriz.
Oo, şey direkt rayları altına yerleştirmişler ha.
Dağın içinden sığınakla arasına bir boşluk açmışlar. Sonra sığınağı yayların üzerine yerleştirmişler. Böylece nükleer bir saldırının ya da depremin şok dalgası tamamen emiliyor.
Hoş geldiniz. Dünyanın en güvenli sığınağı. İşte karşınızda.
Pekala. Devasa kapılarından geç.
Kimin peki yani buraya kim gidebiliyor acil bir şey olduğunda? Devlet başkanları falan mı?
Sonsuz gibi gelen bir yol yürüdük. Ne kadar olduğunu söyleyemem çünkü gizli. Ve buraya, yani dünyanın en güvenli yerine geldik. Hadi içine bakalım. Peki şu anda neredeyiz?
Savaş köprüsünde.
Bunları yayınlayabilir miyim?
Sağ taraf hariç hepsi tamam.
Bu kesinlikle U F O değil. Ama Kuzey Amerika'yı hava ya da denizden gelebilecek bir saldırıya karşı korumak için NORAD liderleri burada oturuyor.
Generalin oturduğu koltuk bu.
Generalin koltuğu gibi geldi bu.
Generalin koltuğuna oturabilir miyim?
Tabii oturabilirsin.
Tamam.
Hiçbir şeye dokunma.
Şey, sandalyeye dokundum.
O kadar.
Tamam, artık ben generalim. Tarek, sistemleri hazırla.
Evet, tabii. Hayır ama ben...
Gerçekten dokundun mu?
Dokunmak yasak ama.
Hiçbir şeye dokunma.
Tarek, bize en az otuz defa hiçbir şeye dokunmayın dediler.
Emin olmamız gerek. Ama sadece şeydi.
Dostum Bizimki
Ya rol yapıyorlar ya. Nasıl abartıyorlar ya. <laughs>
Tutuklanacak. İnanamıyorum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tarek yüzünden buradan kovulabiliriz.
Bir daha dokunma lütfen.
Çok özür dilerim.
Lütfen dokunma.
Çok çok özür dilerim.
Tarek, bu düğmeler nükleer füze bile fırlatabilir. Pencerelerin diğer tarafında ne var?
Alkışla.
Yok artık, gerçekten. Alkışla mı?
Evet.
Yok artık.
Eric bize sığınağı
Ha, akıllı cam dedikleri bu mu?
kalbindeki gizli komuta merkezini gösterdi. Tamam, neredeyim?
A J O P'tasın. Yedek Müşterek Harekat Merkezi.
Ve bu merkez bütün Kuzey Amerika kıtasının hava ve deniz güvenliğinden sorumlu. Tanımlanamayan bir uçak olsa savaş jetleri arkaya takılana kadar kaç dakika geçer?
beş dakikadan az. Tehlikeli bölgeye giriyor.
Ben ne demek istediğini anladım. Her potansiyel tehdidi izledikleri için şu soruyu sormalıydım.
Oha, bu ne oğlum la? <laughs>
U F O gördünüz mü?
Ee, belki. Cevap yok mu? Şuradaki yere bakıyor. Ah, boş verin. <clears throat> Konuyu değiştirelim.
Kestik.
Sonunda bir koridoru çekmeme izin verdiler.
İyice bakın.
Şimdi kapağı geri tak Jimmy.
Gerçekten mi? Ah, aman be. Tamam, sıradaki odada görüşürüz. Burada kaç kişinin çalıştığı gizli bilgi olduğundan açıklayamam. Ama şunu söyleyebilirim. Yüzlerce insanın yıllarca hayatta kalması için gereken her şey var. Buna spor salonu, market... Bir saniye. Bu sığınakta o kadar çok insan mı
Lan Subway de var lan içinde.
çalışıyor ki bir Subway açtınız?
Doğru.
Hayatımın en güvenli köfte sandviçini yiyeceğim.
Kendi itfaiyesi bile var. Evet, dağın içinde gerçek yollarda gidebilen itfaiye araçlarıyla.
E, tamam dur, onunla koşmayalım.
Hayır, onunla koşmak yok.
Tamam aldım.
Normalde mankenlerle çalışıyorlar. Ama onu da biz hallettik.
Beni kurtarmaları gerekiyor.
Şu an baygın.
Yüzüme vur.
Kaldır şunu.
Uyansana.
Au!
Üzgünüm. Çabuk.
Kaldırın beni.
Efendim nasıldık sizce yani?
E, on üzerinden dört.
Yeterince kalp masajı yapmadık. Devam.
Hayır, hayır durun. <coughs> Hayır, iyiyim, iyiyim.
Hadi. Bazı sığınaklar arka bahçelere gizlenir. Ve yeterince paranız varsa tüm bir mahallenin altına
Yani bir milyar dolarlık da aslında bir bok göstermedi bize. Yalandan iki üç şey gösterdi. Boostladı, boostladı, boostladı orayı.
bile saklanabilir. Bazıları ise hayatta kalmanın ötesine geçip öyle lükstür ki kendi su parkları vardır. Ama hiçbiri bununla kıyaslanamaz. Kendi enerji şebekesi, sonsuz koridorları, otoyolları ve birden fazla
Bura çok büyük demek ki oğlum.
gölü olan bir şehir bu. Vay canına. Bu sığınak bir gün Kuzey Amerika'nın ve insanlığın son çaresi olabilir.
Son bir şey daha var ama. Kamerayı kapa.
Öncesinde abone olmazsan Amerikan ordusu peşinize düşer der misin?
Kesinlikle hayır.
Tamam, denedim. Çok teşekkür ederiz.
Allah Allah. Neymiş bu la? Ama video çok yorucuydu arkadaşlar. Harbiden çok yorucuydu. Ciddi ciddi yordu yani. Pentropi'yi iki kere açmışız. Şuraya Pangos yazsak. Pangos video attı mıydı la?